İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Emniyet Genel Müdürlüğü'nce 41 ilde, Jandarma Genel Komutanlığı'nca 12 ilde uyuşturucu imalatçıları ve bunların satışını yapan sokak satıcılarına yönelik operasyon düzenlendiğini duyurdu. Bakan Yerlikaya, operasyonların İl Emniyet Müdürlüklerince 565 ekip, 1602 personel ve 28 narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla aralarında Konya'nın da bulunduğu 53 ilde operasyon düzenlendiğini ifade etti. Operasyonlarda 1 ton 43 kilogram uyuşturucu ve 387 bin uyuşturucu hap ele geçirildiğini, 434 kişinin yakalandığını kaydeden Yerlikaya, operasyonu gerçekleştiren kahraman polisler ve jandarmayı tebrik ederek zehir tacirlerine karşı operasyonların kararlılıkla devam edeceğini vurguladı.